Hayat bazen öyle bir sessizliğe bürünür ki tüm kapılar kapanmış, tüm yollar yarı yolda bırakmış gibi hissedilebilir. Dualarınızın gökyüzünde asılı kaldığını düşündüğünüz o anlarda içinizden Allah beni unuttu mu sorusu yükselir. Oysa ki Allah hiçbir kulunu unutmaz ve onun sessizliği bile bir mesajdır. Allah, sıkıntıların bitmesinden hemen önce kullarına yaklaşan rahmeti müjdeleyen beş büyük ilahi işaret gönderir. Bir fırtınanın ortasındaki garip huzur. Zorluklar üst üste binerken, kapılar yüzünüze kapanırken ve işler ters giderken, normalde hissetmeniz gereken panik ve tükenmişlik yerine, kalbinizde açıklayamadığınız bir sakinlik bulursunuz. Sanki içinizden bir ses, "Endişelenme, ben buradayım" diye fısıldar. Bu huzur, sizin çabanızla elde ettiğiniz değil, Allah'ın kalbinize koyduğu ilahi bir sakinliktir. Kur'an'ın da buyurduğu gibi, sabır, Bakara yüz elli üç, acının gitmesi değil, acının içinde bile Allah'a güvenmektir. İşte bu içsel güç, yaklaşan rahmetin en güçlü işaretidir. İki birden içinize doğan dua etme arzusu. Bazen gecenin bir yarısı, plansız ve düşüncesizce içinizden gelen güçlü bir ses sizi dua etmeye çağırır. Elleriniz göğe kalkar, kalbiniz ve gözleriniz dolarak dilinizden dualar dökülür. Bu aslında sizin başlattığınız bir konuşma değil, Allah'ın sizi kendine çağırmasıdır. Peygamber Efendimizin ifadesiyle dua ibadetin özüdür. Dua etmek sizin yönelişiniz gibi görünse de aslında Allah'ın size yönelişidir. Allah yardım edeceği zaman önce kulunu dua ile arındırır ve güçlendirir. Sebepsizce gelen bu dua etme isteği bir rastlantı değil, ilahi bir çağrıdır. Üç geciken dualar, geciken hayırlar. Bir şeyi çok istemenize, dualar etmenize rağmen kapılar açılmıyorsa, bu duanızın reddedildiği anlamına gelmez. Unutulmamalıdır ki, Allah geciktiriyorsa koruyordur. Bazen erken verilen bir şey sizi mahvedebilir veya istediğiniz bir kapı açılırsa kalbinizi kaybedebilirsiniz. Allah sizi korumak için geciktirir. Kur'an'ın da işaret ettiği gibi Bakara yüz dokuz, hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayır olabilir. Gecikme, reddedilme değil, bir hazırlıktır, bir eğitimdir. Allah sizi o hayra uygun hale getirene kadar bekletir. Gecikme, Allah'ın planının yürürlükte olduğunun en net işaretidir. Dört görünmeyen yardımların başlaması. Bir bakmışsınız ki, daha düne kadar sizi yoran işler birdenbire kolaylaşmaya başlamış.
Aylardır çözülemeyen meseleler aniden çözüm bulur, beklenmedik bir telefon gelir veya ummadığınız bir kapı açılır. Bunlar rastlantı değil, ilahi yardımın sessiz adımlarıdır. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah ona yeter. Talak üç ayeti, hayatın içinde verilen bir garantidir. Bu yardım, bazen bir insanın diliyle, bazen kalbe doğan bir fikirle gelir ve çoğu zaman yalnız değilsiniz demenin en sessiz yoludur. Hayatınızda küçük küçük iyilikler ve kolaylıklar oluşuyorsa, bu yaklaşan büyük bir rahmetin ayak sesidir. beş. Kalbe verilen yeniden başlama gücü. Tamamen tükenip, artık gücüm kalmadı, böyle olması gerekiyormuş dediğiniz yerde Allah'ın kudreti devreye girer. Bir sabah kalkarsınız ve dün sizi yıkan şeyin artık aynı ağırlıkla vurmadığını fark edersiniz. Kalbinizin bir yerinden ince bir ses yükselir. Toparlan, devam et. Bu ses sizin değil, Rabbinizden kalbinize dokunan bir emirdir, bir ayağa kalkma çağrısıdır. Hazreti Yunus'un balığın karnındaki karanlıktan duayla çıkışı gibi, sizin kalbinizde yükselen bu yeniden başlama gücü, sıkıntının bitmeye başladığının işaretidir. Çünkü Allah bir kula yeniden başlama gücü veriyorsa, bu gökten gönderilmiş bir destektir. Eğer bu işaretleri hayatınızda görüyorsanız, bilin ki Allah sizi hazırladı, eğitti ve kuvvetlendirdi ve şimdi size diyor ki, ben seni hiç unutmadım, yardımım geliyor, vazgeçme, ben seninleydim, seninleyim, seninle olmaya devam edeceğim. Bu özet hakkında eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı? Ya da videoda bahsedilen konularla ilgili başka bir soru sormak ister misiniz?